Çünkü şimdi izleyeceğimiz görüntülerde de efendim iki gelin adayı, çok popüler bir başka gelin adayını ilişkisiyle ilgili, işte kişiyle ilgili ufaktan ufaktan eleştiriyor. Bir bakalım.
Bak birbirlerini tanımak diye bir evre yok. Böyle konuşma.
Bak bekle, hayır bek, bekle söyleyeceğim sana.
Kesin Konuş. Kesin konuş. Kesin konuş. Büyük aşk yaşamak için ne yaptılar? Fırtınalı aşk, hiç kimsenin kabul etmediği bir şey kabul ettirmeye
Bekle, anla bekle geleceğim şimdi. Ya bir sus.
Ne ayaklar ne cilveler. Dışarıdaki cilvesini biliyorum ben onun. Yap, yapamıyor burada, kameralar var.
Yağlama bağlama <laughs> içeride.
Ama niye? Ama neden?
Sen tamam şimdi mükemmel bir aşk yaşıyoruz, aşıklar evleneceğiz evleneceğiz diye düşünüyoruz biz ama daha iki gün önce daha burada e, Nur demedi mi? Biz daha tam tamına birbirimizi tanımadık, tanıma yolundayız. Hani Batu'nun şeyleri, videoları çıktı ya.
Hı.
Ondan sonra tak R yapıp demedi mi? Biz aslında tam e, birbirimizi tanımadık, tanıma aşamasındayız. Biz e, Nur'la e, şey Cansel'le Hazal gibi değiliz.
E,
Evresinde değil değil mi? Ama oysa ki bizden önce aşık olanlar onlar değil miydi?
Aa.
Benden önce aşık olan o değil miydi?
Evet.
Batu'nun bir yanlışı çıkınca nasıl R yaptı ama? Anladın mı? Şimdi nasıl evlenmelerini bekleyebilirsin?
Hmm.
Bir anda.
Ama Nurbatlar var.
aşığız evlenecek mi?
Ondan sonra e, Nurcular var, Batuhancılar var ve onlar e, bu evde olmasa bile final geldikten sonra böyle bir şey bekleyecekler. Final gelmiş, bitmiş.
Bak, Sana bir şey söyleyeyim.
İnsanlar diyecek ki dışarıdasın artık, özgürsün. Tabii ki yapacaksın. Eğer asıl samimiyet dışarıdayken bunu yapmak.
Tamam aşkım, bir şey söyleyeceğim.
Buradayken değil.
Nur'u her şekilde destekleyen bir fanı, işte e, dışarıdaki insanlar, fanlar neyse işte. Bu insanlar var değil mi? Bunlar e, iki haftada işte Nur Bat tamam biz inanıyoruz ama iki haftada zaten evlilik olmaz, sağlam olsun, ikinci sezona devam etsinler. Biz yine Nur'un arkasında diyecek yine birçok insan var ki. Yine destekleyecekler. Hani olsa da olur, olmasa da olur. Yalnızken de desteklendi, ilişkisi varken desteklendi. Erdem'le beraber konuşurken bile desteklendi Nur, anladın mı? Yani Nur ne olursa olsun desteklenecek.
Evet, ben bana bu konuşmalar gongla ilgili gibi geliyor. Sen dışarıda cilveloy, içeride ağır mı böyle hanımefendilik mi yapıyorsun acaba?
Vallahi e, <laughs> dışarıda nereden görmüşler artık cilveli olduğumu anlamadım.
<laughs> Yağlı ballı bir de öyle mi diyordunuz?
E, çekim araları diye bir şey var sonuçta.
Çekim, çekim aralarında ne kadar cilveli davranabilirim?
Hayır canım, dışarıda gördük cilveli olduğunu
Ben burada da gayet cilveli davranıyorum.
İstediğin kadar
Ee, Batu da zaten görüyor bunu.
Evet, istediği kadar.
İstediğim kadar, evet.
Evet, kötü bir şey değil ki bu. Niye buna böyle evet yapıyorsun?
İstediğim kadar davranabiliyorum, aynen.
Ya vallahi şöyle bir şey söyleyeceğim. Önceden böyle değildi ama Batu hayatını girdikten sonra...
Evet, Batuhan beni çok
Evet,
Batuhan biraz açtı.
değiştirdi.
Evet açtı. Açtıktan sonra bizim aralarımız olduğu zaman da daha farklı, daha cilveli, daha kadınsı davranıyor.
Evet, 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 kabul ediyorum.
Bu açık ve net. Ha.
Batuhan beni çok değiştirdi.
Bu, Biz e, yanlış bir şey söylemedik.
Çok değiştirdi.
Sadece aralar.
Sen zaten sonuna doğru çok e, gerçekten öyle doğru bir şey söylemişsin.
Ha, evet, böyle.
Ben zaten destekleniyordum. Benim desteklenmem için birine ihtiyaç duymama gerek yok.
Evet.
İnsanlar beni bu halimle zaten sevmiş, kabullenmiş.
Olsa da oluyor, olmasa da seviyorlar.
Ben herhangi birine ihtiyaç duymuyorum. Batuhan beni bu anlamda, şu anlamda çok değiştirdi. Ben Batuhan'a karşı çok farklı bir sevgi besliyorum. Çok farklı bir aşk besliyorum.
Ve onun yanındayken çok mutluyum. Onun yanındayken belki ben çocuksulaşabiliyorum, cilve de yapabiliyorum. Ona özel.
Kıskanç da olabiliyorsun.
Bütün her şey özel, ona özel yani.
E çok güzel Batuhan.
Bu hal ve hareketlerinde ben anlıyorum onu.
Ben mesela Yani bayağı sağlam kıskanç gördüm.
Zamanında bana çok laf ederler. Evet.
Nur'u.
Evet.
Güzel yani, bu sevgi göstergesi.
Oo, daha
Cansel, sen bir yorum yaptın.
İçi dışı bir dedim sadece.
Nur için. Öyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Evet, tabii ki de.
Vallahi seni takdir ediyorum. Çünkü sen de bu evin en kuvvetli çiftlerinden bir tanesisin. Eser'le birlikte. Hani Nur ve Batu da destekçileri olan çiftler arasında. Çok güzel bu olumlu yorumları ikidir yapıyorsun. İki görüntüde de. Şimdi sen ne diyeceksin Batucuğum Nur'un bu güzel sözleri üzerine? Ben Batu'nun yanında başka bir kadınım. Daha çocuksuyum, cilveliyim. Evet, değiştirdi Batu beni üzerine.
Ona özel.
Ee, bence Seda Hanım burada neyse ya orada da aynı. Ne öyle bir cilvesi var ne bir şey. Ben kendimi odun zannederdim. Benden daha odun.
Ay pes!
Ama ben onu
Aa, çok ağır bir laf etti şu an.
ben onu çocuğum gibi seviyorum. Böyle e, çok tatlı böyle ne bileyim e, aramızda çok farklı bir bağ var.
Ben niye dediğini biliyorum da
Böyle sevgili e, modun-
Bir kadın öyle denir mi ayol?
Yo yo ben ben onun
Biz orada takılı kaldık.
Ben hala dinleyemiyorum gerisini.
niye öyle söylediğini biliyorum. Şimdi bizim aramızda telefonla konuşurken bir mesele geçmişti. O yüzden söylüyor.
Sen bir i- imayı mı anlamadın? Bir şeyi mi anlamadın?
Ya böyle birazcık romantik konuşuyordu.
İltifatı mı?
Ben çok alakasız bir şey söyledim o sırada.
Ha. Domatesin kilosu kaça dedin, o da orada şey oldu.
Aynen aynen.
Anladım Batu, öyle bir şeymiş şimdi. Hınç mı oluyorsun ufaktan?
Ee, <laughs> aklıma geldi de şimdi. E,
Bir yapıştırayım lafı dedin.
Vallahi Seda Hanım, e, ben genel olarak konuşmak istiyorum. Bu konu hakkında utanıyorum böyle buralarım falan kızardı.
Kızar kızar zaten o güneşlendiğin günden beri kıpkırmızısın.
Evet. Ee, yani bu tip yorumlara alıştık biz ama Aikido taktiği yapıyoruz sevgilimle. Ee, gelen saldırıları onların gücünü kullanaraktan yeniyoruz onları. Ee, savunma tekniği uyguluyoruz. Ee, Mehtap'ın dediklerine hiç cevap vermiyorum. Vermiyorum. Hazal'ın dediklerine de harfiyen katılıyorum. Ee, çok doğru gözlemlemiş. Ee, gerçekten de öyle gözüküyor. Haklısın Hazal.
Kral ve kraliçeye çok az kaldı yani yarın.
Canım benim.
Son röportajlara bakalım mı?
Bakalım.
Kimi seçmiş halk? Yüz rastgele e, izleyicimize sorduk. Bakın efendim onların kral ve kraliçeleri kim?
Merhaba, Kısmetse Olur izliyor musunuz?
Evet, izliyoruz.
Kimi destekliyorsunuz ve neden?
Emre. Bilmiyorum, oğlum da öyle istiyor.
Berk.
He.
Kimi destekliyorsun Berk?
Emre de.
O babasını destekliyor belli ki. <laughs>
Ee, Hazal ve Emre'yi destekliyorum. Kendime daha yakın buluyorum.
İletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Mutluluklar diliyorum.
Emre ile Hazal'ı destekliyorum. İyiler yani, ikisi de samimiler.
Emre ve Hazal'ı. İlişkileri güzel. Yapmacık gelmiyor.
Bakalım yarın kim kral ve kraliçe seçilecek efendim? Yine yapacağız törenimizi. Bu arada beyler, Özellikle Batu. Bir gün bu kıza evleneceğim senle deyip evlilik teklif edip ertesi gün vazgeçip bir daha sonra yaparsan bak bu hem günah hem de önce beni karşında bulursun. Bence hiçbir erkek hiçbir kadının evlenme hevesiyle oynamamalı. Çünkü bu kadınlar için daha kutsal bir şey.
Seda Hanım, ben Ee, tabii ki doğru söylüyorsunuz ama
Çünkü içinde anne olmak da var.
Malzeme verdi.
ben böyle bir şey yapacak bir adam asla olmadım, olmam da. Ee, sadece biz bunu zaten bir saat ya da iki saat önce Nur'la konuştuk. Ben bunu kendim Nur'a söyledim. Hazır mısın diye, ister misin diye.
Yarın, yarına kadar bir daha bir düşünün siz.
Melis şimdi böyle söyleyince ben de onunla dalga geçiyorum böyle. Sadece bu yani.
Tamam.
Canım sen benle değil kendi ilişkinle dalga geçiyorsun.
Yarına kadar bir daha düşünün. Melis, bugünü
Benle ne dalga geçeceksin?
Doğru söylüyorsun tatlım.
bitirelim. on iki saat doldu çünkü. Gitmek zorundayız. Tam on iki saat süremiz. Yarın bakalım neler olacak. Gün ola hayrola. Hadi görüşürüz.
Melis biraz yanıma gel de prim yapayım.
Bye.
Gene evi inlettim.
Mehtap bizim şeydir, fark ettin mi şey konuşmayı?
Mehtap bu Duygu'nun ruju mudur? Kimin rujuydu bu?
Demet'in.
Arkadaş ne biçim bu ruj? Bozuk muydu?
Vallahi kaç ay oldu Demet'in?
Demet'in Kanka dudağı böyle böyle yapınca pürtük pürtük dökülüyor.
Bilmem.
Allah'ım konuşmaları fark ettin mi?
Ay bugün bir bitmedi ya.
Ben var ya şimdi çıkayım bir çıkayım fark ettim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.